Merhaba arkadaşlar, bugün Car Parking oynuyoruz.
Ha, evet.
Evet, şöyle hemen şuradan plakamızı takalım.
Kaçta?
Şu arabayı alacağım.
Kaçta, 7'de mi? Hı.
Bugün sadece takas yapacağım.
İyi.
Türkiye'ye bakalım. Şurada Türkiye zaten.
Vallahi bir şey yaptım, oturuyorum abi.
Ben şehire girdim.
Sigara içiyorum. Çay içiyorum, kahve içiyorum. Şu güneş gitsin de geleceğim. Ya güneş gitsin de geleceğim.
Ay arkadaşlar.
Ha, güneş gitsin de.
Öyle arkadaşlar. Gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Spotify'dan şarkı açacağım.
Geldin sen şimdi.
Şöyle ne açsam? Uzun havalı dinliyordum valla.
E tamam, söyle işte.
<laughs>
Aynı şey amına koyayım. Bir daha uğraşma.
Ne Blok yeni şarkı mı çıkarttılar? Keşke aklıma geliyor mu?
Yatıyor mu? Ya abi, odalarda telefon diye bir şey var.
Uyuz uyuz.
Resepsiyon diye bir şey var ya. Abi iyice mağara adam oldun ya. Ne yapacaksın? Gideceksin kapıya söyleyeceğim mi amına koyayım ya? Eskort.
Arkadaşlar öyle. Ay, oyundan çıkmışım arkadaşlar.
Ulan ne haber sen hayat hayat ya. İyi tamam.
Uyuz uyuz. Bir dakika arkadaşlar.
Açtın mı kaydı? Güzel.
Tamam arkadaşlar.
Neyime uyuz oluyorsanız söyleyin. Yapmaya devam edeyim.
Devam edelim.
Bütün insanlar
Ulan var ya, vallahi yapıyorum.
İstiyorsun seni merak edeyim. Keramet elimde belimde değil. Hangi huyuma uyuz olursun en çok söyle de yapmaya devam edeyim. Söyle yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim.
Tekrar kullanmak istiyorsanız şöyle.
Hangi huyuma uyuz olursun en çok söyle de yapmaya devam edeyim.
Şuna bak, haritaya basın. Böyle.
Yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Param mı ölüm mü gücüm mü şöhret mi söyle de yapmaya devam edeyim. Benle kim kapışacak düşmanım çok olur gelsinler hepsini helak edeyim. Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok söyle de yapmaya devam edeyim. Yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Param mı ölüm mü gücüm mü şöhret mi söyle de yapmaya devam edeyim. Benle kim kapışacak düşmanım çok olur gelsinler hepsini helak edeyim. Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok söyle de yapmaya devam edeyim.
İsyanlardayım.
İsyanlardayız Ali Sezai. Arabada gazladık yedik cezayı. Yengene cevap vermeyi unuttuk.
Şimdi birisine takas yaparım.
Eyvah başladı bizim mesai. Yok size şöyle yaparlarmış, hızlılarmış, tutar sıkarlarmış.
Pazara gidelim.
Hepsinin evlerine de gittik. Gayet de kibar çocuklarmış. Hayatı severim ama beni yormasın. İşim gücüm var ona bir şey olmasın. Hem ayranım dökülmesin hem de bir takım şeyler hiç olmasın. Gerçekten çok doluyum sen sus amca. Sana soruyor muyum? Sen benim bak bakalım gözlerime. Oradan korkuyor gibi duruyor muyum? İstiyorsun seni merak edeyim. Keramet elimde belimde değil. Hangi huyuma uyuz olursun en çok söyle de yapmaya devam edeyim.
Arkadaşlar
Söyle yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim.
her sunucunun
Hangi huyuma uyuz olursun en çok söyle de yapmaya devam edeyim.
bir hakkı var.
Yapmaya devam edeyim. Söyle de Yapmaya devam edeyim. Paramı, ünümü, gücümü, şöhretimi söyle de yapmaya devam edeyim. Benle kim kapışacak, düşmanım çok olur, gelsinler hepsini helak edeyim. Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok, söyle de yapmaya devam edeyim. Yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Paramı, ünümü, gücümü, şöhretimi söyle de yapmaya devam edeyim. Benle kim kapışacak, düşmanım çok olur, gelsinler hepsini helak edeyim.
Bir dakika.
Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok, söyle de yapmaya devam edeyim.
Bakalım. Arkayı drone'la bakacağız.
Dinleme deneyimine biraz değişiklik katmaya ne dersin?
Adam gitti. Bu neymiş? Bir dakika arkadaşlar, bakalım bir.
Benim hasımlar çok
Ben de hepsine basayım basayım. Atara gider basar ve gider, fazla zıplayan pazara gider. Araya giren araya gider, kurallar baya basit basit.
Kurallar baya basit basit, oldular bize fanatik. Ayaklardan sik.
Benim hasımlar çok
Tamam. Arkadaşlar, video bu kadar da yapıyorum. Bay bay.